Ağlarım gizlice, sessiz köşelerde. Yanarım ben halime, yalnız gecelerde. Sanki yetmezmiş gibi, ben de hal kalmış gibi. Gelin bütün dertler gelin
Senin ablan, senin de karın olarak söylüyorum ki ufak bir problemimiz var. Annem kahvaltı için tarih bekliyor.
Gelin bütün dertler gelin siz de üzerime.
Ortak senin bu bohem kardeşin ne yapacağız böyle? Öyle senin kardeşin diyerek geçiştiremezsin. Çünkü babam ikimize emanet etti bu keratayı.
Anneciğim boşuna uğraşma, senin oğlun yabani. Bizi de arayıp sorduğu yok.
Anne bak gerçekten hiç uykum gelmedi, tamam mı? Amcamlara gidelim mi? Amcam bize çok güzel müzikler çalar.
Yani amcamın baterisiyle oynamak istiyorum demiyorsun da.
E bir kahve içmek için uğrarız artık. Oğlumu kıramayacağım.
Telefonu açmayınca merak ettim geldim.
Hoş geldin.
Bugünkü meselelerden konuşmayalım. Konuştuk yeter kadar zaten.
Ee sen anlat. Nasıl durumlar? Ne oldu şu modacı mıydı neydi kapıda sıkıştın kız?
Yalan oldu abiciğim. Hayalmiş.
Hadi ya.
Ne olacak senin bu fırtınalı aşk hayatın?
Ya Nazlı, benim hayatıma iki tür erkek giriyor. Biri zengin, yakışıklı ama kafa dengi olmayan. İkincisi de zengin, yakışıklı ve kafa dengi olan.
Ya böyle hayatıma sürekli iki tür kadın giriyor. Birinci tür böyle geleceklerinin bileti olarak görüyor beni. Tek dertleri para.
Nazlıcığım ben fakirleri hayatımdan çıkardım canım. Dost ve akraba kategorisinde yeterince fakir var zaten.
Bak bir de şöyle bir seçeneğimiz var. Böyle ne çok zengin ne fakir. Orta sınıf, kafa dengi.
Aman aman onlar çok tehlikeli Nazlı. Ha şeytanın bacağını kırdı, ha kıracak derken bir ekonomik kriz olur. Tepe taklak kendini fakirlerin arasında bulursun. Aman Allah korusun.
Bir de ikinci tür var. Onlar da sadece kariyer odaklı. İki kere üç kere görüşüyorsun. Arazi olur ondan sonra.
Bu da ikinci türden çıktı.
Nazlıcığım benim hatam şu oldu. Ben zengin, yakışıklı ve kafa dengi bir erkek buldum. Ama bu elegan görüntüm yüzünden o da beni zengin zannetti. Ben de üzülmesin diye bozmamak için bir şey diyemedim.
Ah benim yüce gönüllü arkadaşım. Sen ne büyük insansın. Engin bozulmasın diye deve yüküyle yalan mı söyledin Fatoş?
Maalesef Nazot. İyi niyetimi suistimal etti zalim kader ve de felek.
Canım kalk. Kalk sen arabeske bağlamadan kalk yatalım. Hadi.
Ay ay dertler beni, ben dertleri.
Hiç arabeske bağlama yavrucuğum, burası toparlanacak, kaçamazsın. Hadi.
Kaderimse çekerim.
Günaydın.
Günaydın. Bugün için istediğim yemekleri buraya not ettim. Sonraki günler için İkbal Hanım yine haftalık listeyi iletir. Ee, bu arada temizlik için birileri gelecek, sen uğraşma.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sen nasılsın? İyi günler tabii, size de kolay gelsin.
Arkadaşlar sizi buraya çağırdık çünkü rahmetli Demir Bey'in Demet Hanım'la ilgili hazırlattığı hisse devri dosyası bizim hukuk departmanından sonra sizin de elinizden geçmiş.
Demir Bey bu dosya hakkında bir gizlilik derecesi belirtmemişti. Buna rağmen tüm dosyalarda olduğu gibi biz kimseyle konuşmadık.
Tamer Bey'in de dediği gibi gizlilik bizim için her şeyden önce gelir.
Bakın yanlış anlamayın. Biz sizi suçlamıyoruz. Ama bu sızıntının da nereden olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Yani Demir Bey belki bu dosyayı başka birilerine okutmuş yahut göstermiş de olabilir. Siz aklınıza bir şey gelirse bizi muhakkak haberdar edin.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
İyi günler.
Kendimizinki yetmedi, başkalarının da canını sıkıyoruz.
Ferit Bey, ben araştırmaya devam ediyorum. Siz merak etmeyin. Sadece siz de birazcık düşünün. Yani Demir Bey ya da Zeynep Hanım şirketin dışında o dosyanın bir kopyasını başka nerelere götürmüş olabilir? Şirket dışında dosya nerelerde dolaşmış olabilir?
Abi.
Hı.
Ferit Bey gelmiş. Seni görmek istiyor.
Ferit Aslan. İyi saatte olsunlar. Hayrola inşallah. İyi çağır gelsin. Ha Bekir, e, hemen alma. İçeri al ama şeyde Hakan Bey sizi biraz bekletecek, meşgul de. Bir proje, büyük bir proje üzerine. Oo.
Kimleri görüyorum? Ferit Aslan, seni görmek ne büyük sürpriz ya. Hayrola, buraya kadar geldiğine göre mühim bir şey var ha?
Evinde söylemek istemediğim şeyleri burada söylemeye geldim.
Hmm. Bir şey dikkatini çekti mi? Bu aralar ne sık görüşüyoruz değil mi? Tıpkı eski günlerdeki gibi. Otur bir kahve ısmarlayayım.
Evet, yine o pis oyunlarını oynamaya başladın. Beni, ailemi rahatsız, huzursuz etmek istiyorsun. Hem de küçük bir çocuğun hayatıyla oynama pahasına.
Ferit bak gerçekten ne demek istiyorsun?
Küçük zaferin tadını iyice çıkar Hakan. Çünkü sana bunu misliyle ödeteceğim. Yaptıklarını burnundan fitil fitil getireceğim. Sadece yaptıklarının değil, yapmaya niyet ettiklerinin de hesabını soracağım senden.
Hoş geldin Nazlı. Geç otur lütfen. Sağ ol. Bir şey içmek ister misin?
Yok, ben almayayım. Teşekkür ederim.
Peki. Nazlı, seni bir iş teklifinde bulunmak için davet ettim buraya. Takdir edersin ki Bulut'un eski düzenini bozmadan yeni bir hayat kurmak istiyorum ona. Ve bunun için gelip bizimle çalışmanı istiyorum.
Demet Hanım, Bulut'un düzenini bozmamak için çok geç kaldınız.
Hepimiz Bulut'un iyiliğini istiyoruz ama değil mi Nazlıcığım?
Umarım öyledir. Umarım gerçekten hepimiz Bulut'un iyiliğini istiyoruzdur.
İşte bu yüzden gelip bizimle kalmanı istiyorum. Yani Bulut seni çok seviyor. Gerçekten dilinden düşürmüyor. Sen de onu çok seviyorsun, gördüm.
Demet Hanım, ben aşçıyım. Aşçılık okudum. Bulut'u çok seviyorum. Bulut'a yardım etmek için elimden geleni yaparım. Ama bu benim için bir iş değil. Bunu iş olarak yapmıyorum. Ayrıca kaldı ki vesayet davası henüz sonuçlanmadı bile.
Nazlıcığım, istersen hemen acele karar verme. Bir gün daha düşün, yarın konuşalım olur mu? Bulut'u görmek ister misin? Çok sevinir.
Çok isterim.
Harika. Hah, Deniz de geldi. O da sağ olsun uğruyor her gün. Ama tabii nereye kadar işi gücü olacak netice itibariyle.
Ne haber Nazlı?
İyiyim, sen?
İyi yani. Olabildiğince.
İyi. Bulut'un yanına geçelim o zaman hep beraber. Hadi buyurun.
Hadi bu bölümü geç. Ay ay. Hadi bu bölümü geçebilirim.
Dikkat et, yanacaksın.
Nazlı hoş geldin. Amca sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Nazlı biliyor musun? Bu televizyon benim her zaman odamda kalıyor. Hem de çok büyük bir ekranı var. Hem de altına da oyun makinesi aldırdım. Aha, çok güzel duruyor.
Bak sen, öyle mi?
Eğitici D V D'leri de var kütüphanesinde. Yaşına uygun belgeseller, filmler falan. Ama tabii oyundan onlara henüz sıra gelemedi.
Yani yeni düzenimize alışmaya çalışıyoruz diyelim.
Nazlı, benim canım burada hiç kitap okumak istemiyor.
Nedenmiş o?
Hani sen böyle sesini değiştiriyorsun ya. O zaman çok güzel oluyor. Nazlı, ben seni çok özledim.
Hii, ben de. Oh. O zaman biz şimdi birlikte kitap okuyalım mı?
Okuyalım.
Hem belki amcan da karakterlerden birini seslendirir.
Tabii ya. Nerede kitapların?
Şurada.
Hadi sen beni yönlendir. Benim gözüm kapalı.
Tamam. Ee, aşağı.
Bu mu?
Amca ne yapıyorsun ya? Araba var orada. O nasıl kitap olsun? İn aşağı.
Ve minik fare sonsuza kadar mutlu yaşadı.
Yaşasın.
Anlaştığımız gibi. Her gün telefonda okuduğun kısmı bana anlatacaksın.
Tamam. Ama anlaştığımız gibi sen de bana her akşam masal anlatacaksın. Ama öyle çok uzun masal istemem. Kısa yeter, merak etme.
Pazarlığa bak ya. Biz gidiyoruz şimdi. Öpücük ver bana. Hmm. Yine geleceğim.
Tamam.
Hey! Nazlı geldi bizi unuttu ya. Hadi görüşürüz, ben de gidiyorum.
Ha, şey, görüşürüz. Nazlı, benim odamda böyle e, tavana yıldız gösteren bir tane gece lambası var. Onu da e, sen getirirsen çok sevinirim ama sen getir, tamam mı?
Aa, aşk olsun Bulut'cum. Söyleseydin ya ben alırdım aynısından.
Ben kendimin içini istiyorum.
Bulut, ben hallederim onu. Merak etme.
Tamam, sen hallet. Bay bay.
Görüşürüz.
Hadi gel. Kaçıncı bölümdü?
Bulut hangi lambadan bahsetti anlamadım.
Annesinin aldığı bir lambaydı. Kendi evlerinde şimdi. Gece tavanda dönen yıldızlara bakıp yatak sohbeti yaparlardı.
Annesini özlemiştir.
Aslında yani ben gidip alırım. Yani abimle Zeynep'in evine.
Kazadan sonra ben o eve hiç gitmedim. Gidemedim. Ferit abi halletti her şeyi. Ev öylece duruyor. Benimle gelir misin?
Gelirim tabii.
Yani eninde sonunda gidecektim o eve. Ama en azından yalnız gitmeyeceğim. Yaman teyze hiç kimsenin hiçbir şeye dokunmasını istemedi. Böylece kaldı ev. Bulut'un geçen seneki yaş günü.
Ne kadar güzeller. Çok mutlular.
Zeynep çiftlikte büyük bir parti vermek istemişti. Abim de itiraz etmişti. Bulut arkadaşlarıyla olmak istiyor. Bütün arkadaşları çiftliğe kadar gelemezler falan diye. En sonunda Ferit abi el atmıştı durumu. Hepimizi tatile götürmüştü. Orada hep beraber olunca böyle başka hiçbir şey aramadık. Çok mutluyduk. Geriye bir tek fotoğraflar kaldı işte.
Sadece fotoğraflar değil Deniz. Anılar kaldı. Bulut çok şanslı. Senin gibi bir amcası var. Sen ona tüm bu anları hatırlatacaksın. Annesiyle babasını hiç unutmayacak.
Ben çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın yapamazdım. Buraya gelemezdim.
İyi olman çok önemli. Herkesin sana ihtiyacı var. En çok Bulut'un. Ben kalksam iyi olur artık. Telefonumun şarjı bitti. Kızlar meraktan ölmüştür.
Ee, benden ara.
Zaten direkt eve gideceğim. Gerek yok.
Aa, ben <laughs> lambayı alayım.
Kahve çok güzel kokuyor ya. İthal mi bu?
Sevdin mi? Vereyim sana.
Ablama gittim. Bulut'u görmeye. Bundan sonra her gün uğrayacağım.
Çok sağ ol Deniz. Bulut'u yalnız bırakmamamız lazım. Biliyorsun ben geçmişteki hikaye yüzünden pek gitmek istemiyorum o eve.
Biliyorum abi. Yani nişanlandınız, ayrıldınız. Bitti gitti. Ama küçükken de görüyordum. Şimdi daha net görüyorum. Yani ablamla siz olmazdınız abi.
Demet Hakan'ın etkisi altında çok kalıyor. Asıl çıbanın başı Hakan. Yoksa bizim aileyle sizin aile arasına bugüne kadar hiçbir şey girmedi.
Bizim ailemiz, sizin aileniz yok. Biz tek bir aileyiz.
Benim Demet'le nişanım bozulduğunda bile kimsenin kimseyle arası kötü olmadı.
Tabii ama boşanmanızı bütün aile onaylamıştı. Demet benim ablam. Ama hiçbir hareketini tasvip etmedim.
Sen nasıl oldun?
İyi yani. Daha iyi günlerim olmuştu. Beni hayata bağlayan bir şeyle karşılaşınca böyle dört kolla sarılıyorum.
Bulut nasıldı bugün?
Buruk. Ama belli etmemeye çalışıyor. Nazlı da gelmişti. Ablam çağırmış yani konuşmak için.
Ne konuşacakmış Nazlı'yla?
İş teklif etmiş.
Nazlı'nın bir işi var.
Evet ama Bulut orada ya. Bulut'a baksın istemiş. Bulut'la da Nazlı'nın arası çok iyi biliyorsun.
Nazlı ne demiş peki?
Düşüneceğim demiş. Kafası karışıktı bayağı.
Kimsin lan sen? Kimsin? Kimsin lan sen? Gel buraya. Seni gebertirim.
Dur! Ben Alya.
Alya ne yapıyorsun burada?
Fotoğraf makinemi unutmuşum sende. Yani aylardır kullanmıyordum. Grup için lazım oldu.
Ne kadar ince düşüncelisin.
<laughs> Çok komik bunlar ya. Zombi müzisyen Balat'ta yakalandı.
Göstersene şunları. Ne? Göster şunları ya.
Hayır, göstermeyeceğim.
Ne göster?
Hayır.
Ya göster, o kadar flash da çektim.
Hayır, göstermeyeceğim.
Hayır bak. Arkadaş kalacaktık. Fena çıkmamışım ya. Bana yollasana bunları da.
Eve gideceğim. Sonra mail atarım. Görüşürüz.
Görüşürüz.